Milliyetçi Hareket Partisi Malatya İl Binası'nda gündeme ilişkin açıklamalarda bulunan Yeşilyurt Merkez İlçe Başkanı Mehmet Ali Kaya, bildiriyi imzalayan akademisyenleri sert sözlerle eleştirdi. Kaya, bu kendilerini akademisyen ilan edenler üniversitelere terör adına sızmış, akılsız, diplomalı cahillerdir ifadelerini kullandı.
M H P Merkez İlçe Başkanı olarak ve yönetim kurulu olarak on Ocak Gazeteciler Gün, Günü'nün günlerini kutlarım. Bütün gazetecilerin daha doğru, daha düzgün, objektif haber, haber yaptıkları için kendilerine teşekkür eder. on Ocak Gazeteciler Günü'nü kutlu olsun dileklerimi iletirim. Akademisyen ilan edenler, e, üniversitelere terör adına sızmış, akılsız, e, cahil insanlar diyelim. Onlar diplomalı cahil olarak ben onları görüyorum. E, geçen günlerde e, bin yüz kişi, yanılmıyorsam yaklaşık bin yüz kişi devletin Güneydoğu'da katliam yaptığı yönünde e, bir beyanda bulunmuşlardır. Ben onları Yeşilyurt Teşkilatı olarak ve Malatya'da Milliyetçi Hareket Partisi olarak onları kınıyorum. Devletimiz ve YÖK'teki oturan arkadaşlarımız, YÖK mensupları, inanıyorum ki <clears throat> bunlar hakkında gerekli işlemi yapacaklardır. Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli'nin deyimiyle de bunların o üniversitelere nasıl sızdıklarını, nasıl girdiklerini e, kesinlikle araştırılacaklarına inanıyorum.
Geçtiğimiz günlerde İnönü Üniversitesi'nde meydana gelen olaylarla ilgili de konuşan Mehmet Ali Kaya, İnönü Üniversitesi Rektörü Cemil Çelik'in olaylar ile ilgili yaptığı açıklamayı yetersiz bulduğunu ifade etti.
Ve geçenlerde Malatya'mızda da e, buna benzer bir olay olmuştu. E, ülkücü camianın ülkü ocakları gençlerimize karşı teröristlerin yuvalanmış olduğu İnönü Üniversitesi'ne üç tane bomba koymuşlardır. Bu bombaların da e, bombalarla ilgili Sayın Rektörün açıklamalarını pek de yeterli bulmadım. Öncelikle acaba üniversitede girip çıkanlar kontrolden geçiyor mu? Oraya teröristler mi giriyor, gerçekten öğrenciler mi? Güvenlik tedbirleri ne kadar alınmıştır? Rektörün açıklamasını ben kendi adıma, Milliyetçi Hareket Partisi adına yeterli bulmadım.